Anadolu Ajansımızın kıymetli yöneticileri, saygıdeğer çalışanları, medyamızın saygıdeğer mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyor. İsrail'in Gazze'de yedi Ekim'den bu yana devam eden katliamlarının ele alınacağı ve bu katliamı belgeleyen yeni kanıtların sunulacağı Gazze'de Soykırım Yeni Kanıtlar panelinde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ilan Pappé, son dönemde hepimiz çalışmalarını biliyoruz. Gerçekten İsrail'in tarihsel zulüm politikaları ile ilgili önemli eserler kaleme almış bir tarihçidir. Onun Filistin'de Etnik Temizlik isimli kitabında önemli bir cümlesi yer alır. Der ki Pappé, ben bu kitabı İsrail'in Filistin'e yönelik sürdürdüğü etnik temizliğin insanlığa karşı işlenmiş bir suç olarak hafızalarda yer bulması, bu anlamda bilinçlerde kökleşmesini temin etmek için yazıyorum der. Ben bu paneli de benzer bir inancın ve iradenin bir yansıması olarak görüyorum. İnanıyorum ki bu toplantı İsrail'in Gazze'de işlediği cürümlerin hukuk, tarih ve insanlığın vicdanı önünde kayda alındığı, alınacağı başlıca etkinliklerden biri olacak. Bizler bu tür etkinliklerle, sahada gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla, elde ettiğimiz görüntülerle İsrail'in katliamlarını iddia edilen değil, somut delilleri olan, ispatlanmış savaş suçları olarak kayda geçireceğiz. Çabamız bu yönde ve bu çalışmalarda birçok arkadaşımızın çok fedakarane çalışmaları söz konusu ve bu arkadaşlarımı, bu çalışmalarda emeği geçen değerli çalışma arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, açık ve net bir şekilde şunu ifade etmek zorundayız. Bugün Gazze'de apaçık bir soykırım yaşanıyor. Bugün İsrail Gazze'de büyük bir soykırım suçu işliyor. İsrail soykırım başta olmak üzere Roma statüsünün suç olarak tanımladığı birçok ağır cürüm işledi, işlemeye devam ediyor.
Soykırım suçu yalnızca bir toplu öldürme faaliyeti değildir. Soykırım bir halkın maddi ve manevi varlığına yönelen topyekün bir saldırıdır. İsrail sadece Gazze'de yaşayan insanları toplu bir şekilde katletmiyor, bölgenin manevi varlığını yok etmek için kültürel bir soykırıma da imza atıyor. Saldırıların başlamasından bugüne kadar Gazze'de yüz doksan dört cami ve yüz okul tamamen yıkıldı. iki yüz altmış altı cami, üç kilise ve iki yüz doksan beş okul ise ağır hasar aldı. İsrail kültürü, gelenek görenekleri ve bütün hafızasıyla bir halkın varlığını külliyen ortadan kaldırmaya çalışıyor. Son günlerde İsrail'in sözüm ona güvenli bölge diyerek insanları sürdüğü Refah bölgesine yönelik saldırıları yürüttüğü soykırım politikasının apaçık bir örneğidir. Bugün aynı zamanda Gazze'de insancıl hukuk da İsrail tarafından tam anlamıyla yok sayılmakta, ihlal edilmektedir. Malumlarınız insancıl hukuk, devletlerin silahlı çatışma anında nasıl kuvvet kullanacağını düzenleyen bir hukuk alanıdır. Fakat söz konusu olan İsrail ise orada hukuktan değil, hukuksuzluktan, adaletsizlikten, zulümden bahsetmek durumundayız. Nitekim insancıl hukuk bugün Gazze'de ayaklar altına alınıyor. İsrail'in ısrarlı ve sistematik şekilde sivilleri ve sivil altyapıyı hedef alması insancıl hukukun apaçık bir ihlalidir. Yine çeşitli sözleşmelerle yasaklanan fosfor bombası gibi silahların da Gazze'de bilhassa sivil nüfus üzerinde yoğun bir şekilde kullanılması İsrail'in savaş suçu işlediğinin de apaçık delili konumundadır. Biraz önce Serdar Bey örneklerini açık ve net bir şekilde bizlerle paylaştı. Kanıt kitabında da bugüne kadar, bugün konuştuğumuz yeni kanıtlar dışında gerçekten İsrail'in zulümlerine ilişkin, işlediği soykırım suçuna ilişkin mebzul miktarda görsel ve delil bulabiliriz. Ve bu yüzden de biz İsrail'in Uluslararası Adalet Divanı'ndaki yargılanmasında kanıt kitabındaki delillerin kullanılmasını çok önemsedik. Bunun için çok yoğun bir çaba sarf ettik ve bugün bizleri hakikat namına gururlandıran bir gelişmeyle Uluslararası Adalet Divanı'nda kanıt kitabındaki delillerin ve ortaya çıkan yeni delillerin kullanıldığını görüyoruz.
Elbette biz hakikati ortaya çıkarmaya çalışırken, hakikat namına sahada yoğun bir mücadele ortaya koyarken İsrail yaptığı katliamları gizlemek için büyük bir çaba sarf ediyor. Bu amaçla İsrail, Gazze başta olmak üzere Filistinlere yönelik uyguladığı vahşeti, barbarlığı normalleştirmek için bizzat devlet eliyle kapsamlı bir dezenformasyon politikası yürütüyor. İsrail'in katliamlarına başladığı ilk günden itibaren dezenformasyon kampanyasına başladığını da hepimiz gördük. Hepimiz şahit olduk. İsrail yaptığı katliamları dezenformatif içeriklerle, yalan haberlerle görünmez kılma gayretinde. Oysa nasıl ki İsrail'in normalleştirmeye çalıştığı vahşiliklerine, barbarlıklarına ve soykırım girişimlerine karşı duyarsız kalmamamız gerekiyorsa, aynı şekilde İsrail'in dezenformasyon kampanyalarına karşı da duyarsız olmamamız gerekiyor. Eğer duyarsızlaşırsak, hakikatin, doğrunun, gerçeğin yerini yalan ve kurgu haberler alır. Eğer duyarsızlaşırsak, İsrail'in suçlarını normalleştirmiş, cezalandırılmasının da önüne geçmiş oluruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanlığı olarak duyarsızlığa, unutkanlığa ve dezenformasyona karşı ilk günden itibaren teyakkuz halinde olduk, teyakkuz halinde olmayı görev bildik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın daha adil bir dünya mümkündür şiarını esas alarak hakikat bayrağını dalgalandırmayı en önemli misyonumuz olarak bildik, bilmeye devam ediyoruz. Başkanlığımız bünyesinde faaliyet gösteren Dezenformasyonla Mücadele Merkezimiz, İsrail'in dezenformasyonlarına karşı tabiri caizse suçüstü yaptı, İsrail'in yalanlarını tek tek tespit etti, ifşa etti. Ve İsrail'in cürümlerini, dezenformasyonlarını, yalanlarını uluslararası kamuoyuyla paylaştı, doğrusunu gösterdi. Dezenformasyonla Mücadele Merkezimiz yedi Ekim'den bu yana İsrail'in iki yüze yakın dezenformasyonunu deşifre etti. Doğrularıyla birlikte ulusal ve uluslararası kamuoyuna açıkladığımız bu dezenformasyonlardan bir iki örneği müsaadenizle sizlerle kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
Birincisi, hatırlarsanız Gazze'deki El Ehli Baptist Hastanesi'nin bombalanmasıyla ilgiliydi. İsrailli yetkililer, İsrailli medya kuruluşları ve sosyal medya kullanıcıları saldırıyı İsrail değil Hamas yaptı yalanını ortaya attılar. Ve bütün güçleriyle bu yalanı uluslararası kamuoyuna pompalamaya çalıştılar. Dezenformasyonla Mücadele Merkezimiz yaptığı çalışmada söz konusu iddiayla beraber paylaşılan görüntülerin iki bin yirmi iki yılına ait olduğunu tespit etti. Yine merkezimiz ayrıca İsrail Başbakanı'nın eski dijital medya sorumlusu olan şahsın İsrail ordusunun Gazze'de hastane bombaladığına ilişkin adeta zafer paylaşımı yaptığını önce ve ondan sonra da bu paylaşımını silerek saldırının Hamas tarafından yapıldığına ilişkin ikinci bir paylaşım yaptığını ortaya çıkardı. Söz konusu İsrailli görevlinin tavrı tabii ki İsrail'in dezenformasyonu nasıl en üst düzeyde ve sistematik olarak kullandığını ortaya koyan örneklerden sadece biridir. Yine ifşa ettiğimiz dezenformasyonlardan bir diğeri İsrail vahşetinin yanı sıra yine İsrail zihniyetini de göstermesi bakımından ibretlik bir örnektir. İsrail, Gazze'de canlı insanların Hamas tarafından kefenlenerek ölü taklidi yaptırıldığını öne sürdü ve bunu uluslararası medyada işledi. Gazze'de bugün ne yazık ki ölü sayısı otuz bine dayanmış durumda ve bunlar içinde masum çocuklar var, kadınlar var, masum insanlar var. Ve hal böyleyken İsrail yetkililer utanmadan böyle bir iddiayı ortaya koydular. Peki doğrusu neydi? Biz doğrusunu ifşa ettik. İsrail'in iddiasına konu olan görüntüler geçtiğimiz yılın on dokuz Ağustos'unda sosyal medyası, sosyal medya platformlarında paylaşılan görüntülerdi. Görseller Malezya'da bir camide verilen cenaze işlemleri eğitimine aitti. Bu görsellerin Gazze'de canlı insanlar kefenlenerek ölü taklidi yaptırılıyor iddiasıyla paylaşılması esas itibariyle iki şey gösterdi. Bir, İsrail'in hakikati çarpıtmakta sınır tanımadığını gösterdi. Ve iki, İsrail'in hakikat karşısında elinin ne kadar da zayıf olduğunu gösterdi. İsrail dezenformasyonu sistemli şekilde kullanarak esas itibariyle hakikati katlediyor. Ama aynı zamanda bölgede hakikati duyurmaya çalışan gazetecileri de doğrudan hedef alıyor, onları da katlediyor. iki bin yirmi üç yılında öldürülen gazetecilerin yüzde yetmiş beşinin Gazze'de can vermiş olması bir tesadüf olamaz.
Bugüne kadar yüz otuz gazeteci görevleri başında orada olanı biteni, gerçeği, hakikati dünyaya duyurmak için görev yaptıkları esnada İsrail tarafından katledildi. Anadolu Ajansı kameramanı Muntasır Es-Savvaf da bunlar arasındaydı. Allah hepsine gani gani rahmet etsin, mekanları cennet olsun. Bizler İsrail'in hakikati perdelemeye, gerçeği tarif etmeye yönelik faaliyetlerinin başarısızlığa uğraması için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyacağız. Biz bu gayreti ortaya koyarken ne yazık ki Batı medyasının hatırı sayılır bir kısmı İsrail'in yaptığı katliamları görünmez kılmaya çalışmak için de yoğun bir çaba gösteriyor. Batılı medya organlarının birçoğunda yaşanan çatışmalar İsrail'in bakış açısıyla aktarılıyor. Gazze'de yaşanan trajedi ve soykırım gizlenmeye çalışılıyor. Yaşanan trajediyi gizlemek ve İsrail'in yaptığı soykırımı örtbas etmek için bu medya organları farklı strateji ve taktikler uyguluyorlar. Ne yapıyorlar? Her şeyden önce ayrıştırıcı bir dil kullanıyorlar. Bu tür medya organlarında Filistin halkı küresel çapta yabancı, öteki ve geri kalmış bir topluluk olarak lanse edilirken İsrailliler ilerici, modern ve batılı bir toplum olarak tasvir edilmektedir. İsraillilerin ölümleri İngilizce manşetlerde cinayete kurban gitti şeklinde yer bulurken Gazze'de katledilen masumlar için sadece öldü ifadesi kullanılmakta ve katil gizlenmeye çalışılmaktadır. Ve ne yazık ki Filistinliler bu şekilde haberlerde, batılı medya organlarında insani vasfı olmayan varlıklar gibi tanıtılmaktadır. Böylelikle bu haberleri okuyanların mazlumla özdeşlik kurması engellenmeye çalışılmakta, zalim yine perdelenmeye, görünmez kılınmaya çalışılmaktadır. Yine böylece Filistinli kardeşlerimiz daha fazla zulme tabi tutulmaya ve yalnızlaştırılmaya çalışılmaktadır. Yine bunların yanında tek taraflı habercilik de İsrail'e destek veren medyanın kullandığı yine tehlikeli bir başka taktiktir. Batılı muhabirlerin İsrail vatandaşlarıyla yaptıkları görüşmelere haber saatlerinde hepimiz denk gelebiliyoruz. Bahsi geçen haberlerde kendileriyle söyleşi yapılan şahıslar izleyicilere kurbanlar olarak yansıtılmaktadır.
Bu anlatılarda Filistinlerin yetmiş beş yıldır çektiği zulümden bahsedildiğini görmeyiz. Aksine ne zaman İsrail devleti insanların evlerini, hastaneleri ve okulları bombalasa bu vahşet İsrail'in sözüm ona kendini savunma hakkı olarak lanse edilir. Ama özgürlüğü uğruna, hak hakikat uğruna, vatanı uğruna bu istilacılara karşı direnen Filistinlerin yaptığı herhangi bir eylem anında terörizm damgasıyla kitlelere servis edilir. Bunlar rastgele yapılan haberler değil, ideolojik saiklerle kurgulanmış stratejilerin uzantısı olarak karşımıza çıkan söylem ve anlatılardır. Kıymetli misafirler, saygıdeğer katılımcılar. İsrail'in pervasızca giriştiği soykırım faaliyetleri ve, ve bu faaliyetler karşısında Batı medyasının büyük bir kısmının içinde olduğu işbirlikçi tavır, Anadolu Ajansı başta olmak üzere haber kurumlarımızın hakikat mücadelesi yolundaki faaliyetlerini daha önemli, daha stratejik hale getirmektedir. Hem yaşanan trajediyi belgeleyen hem de uluslararası medyaya insani ve mesleki anlamda örnek teşkil eden bu faaliyetler büyük bir takdiri hak etmektedir. Gazze'de Soykırım Yeni Kanıtlar Paneli bu bağlamda bir çabaya hizmet etmektedir. Yine kanıt kitabı ve kanıt kitabına eklenen yeni kanıtlar, bununla beraber devamında gelecek olan tanık ve sanık kitapları bu kıymetli çabaya ifade, hizmet etmektedir ve hak, hakikat mücadelemizin apaçık bir ifadesidir. Ben büyük emeklerle karşımıza çıkan bu değerli çalışmalar için ve yine bu önemli panel için emeği geçen bütün arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum, yürekten kutluyorum. Başta Serdar Karagöz başta olmak üzere Anadolu Ajansı'nın bütün çalışanlarını tebrik ediyorum. Bir kez daha panelimizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hakkın, hakikatin kazanacağı, zulme galebe çalacağı daha adil bir dünya için çalışmaya, çabalamaya el birliğiyle devam edeceğiz ve bu çabamız, bu hak, hakikat mücadelemiz mübarek olsun diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.